Değerli izleyenler, haber başlıklarımızın bir kısmı bunlardı. Daha fazlasını da aktarmak üzere stüdyodayız tekrar. Sizi 18 Ağustos 2016 yılına götüreceğiz sevgili izleyenler, biliyorsunuz. O tarihte Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne bir saldırı düzenlenmişti. Bombalı saldırı düzenlenmişti ki bu Elazığ tarihinde ilk saldırı olarak hafızalardaki yerini aldı, kayıtlardaki yerini aldı. Acı bir gündü, acı bir olaydı. 3 şehidimiz vardı orada, hatırlayacağınız üzere. 3 fidanımızı maalesef kaybetmiştik. O saldırı sonucunda orası sonrasında Millet Bahçesi'ne dönüştürüldü ve hatıralarıyla o şehitlerimiz bizlerle beraber yaşıyor, yaşamlarına devam ediyor. Sevgili izleyenler, o tarihte meydana gelen saldırının sorumlusu sadece bu değil. Bir de hemen söyleyelim. Süleyman Soylu'nun açıklamasında Dürümlü Mezrası'nda, Diyarbakır'ın Dürümlü Mezrası'nda da bir bombalı saldırı meydana gelmişti ve orada da 16 vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Hal böyle olunca bu saldırının da faili hem 18 Ağustos 2016'da meydana gelen saldırının hem de Dürümlü saldırısının faili turuncu listede aranan şahıs ölü olarak ele geçirildi. Bu durumu İçişleri Bakanı, burada durabilirsin, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Twitter üzerinden yapmış olduğu paylaşımla duyurdu. Şöyle diyor: Diyarbakır Dürümlü Mezrası'nda 16 vatandaşımızı kaybettiğimiz, 36 evladın yetim kaldığı saldırının ve 18 Ağustos 2016'da Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü saldırısının faili turuncu kategorideki terörist İzzet Yiğit kahramanlarımız tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Şehitlerimiz rahat uyusunlar diye bir ifade kullanıyor. Haberin detaylarını gelsin.
ELAZIĞ'I YASA BOĞAN O SALDIRININ FAİLİ TERÖRİST ÖLDÜRÜLDÜ. 18 Ağustos 2016 tarihinde Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan saldırı sonucunda 3 polisimiz şehit olmuş, 225 vatandaşımız da yaralanmıştı. O hain saldırının üzerinden geçen 4 yılın ardından yürütülen operasyonla saldırının faili turuncu listede aranan terörist İzzet Yiğit ölü olarak ele geçirildi. Operasyona ilişkin sosyal medya hesaplarında açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Diyarbakır Dürümlü Mezrası'nda 16 vatandaşımızı kaybettiğimiz 36 evladın yetim kaldığı saldırının ve 18 Ağustos 2016'da Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü saldırısının faili turuncu kategorideki terörist İzzet Yiğit kahramanlarımız tarafından etkisiz hale getirildiği ifadelerini kullandı.